Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Mart Salı günü akşam 11 sularındayız. Gümüş günlük kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tarih ve saati göstermememin sebebi en son analiz arkadaşlar geçerlidir. Günlük veya orta vadeli veya uzun vadeli hangi analiz olursa olsun en son analiz geçerlidir. Bazı arkadaşlara YouTube kaynaklı geç bildirim gittiği için 3 gün öncesinin videosunu izledikleri için yanılabiliyorlar. Bu bizden kaynaklanmıyor maalesef. Bunlara da yapacağım bir şeyim yok arkadaşlar. Hem Twitter sayfasından videoları sizlere paylaşıyorum yayın geldiği zaman. Hem de videoların başında tarih ve saati göstererek doğru analizi izlemeniz gerektiğini sizlere hatırlatmaya çalışıyorum. Evet, öncelikle gram gümüş analizinde dün en son neler söylemiştik ona bir bakarsak dün şunu söylemiştik. Gram gümüş yukarı, ons gümüş ise halen zayıf demiştik. Ve yarın onsu takip etmeniz gerekiyor diye bakın burada başlıkta yazmıştık ve geçen haftadan beri, Perşembe gününden beri arkadaşlar altın ve gümüş ons tarafında pazartesi salı günü bir yükseliş trendinin denemesinin gelmesi gerektiğini sizlere aktarıyorduk ve sabah da bunu Twitter sayfamdan bahsetmiştim. Yine onu bir göstereyim kısaca. Doktor Finansal Teknik Twitter sayfamdan. Şöyle birazcık geri gelelim. Evet, son olarak bugün sabah yaptığım yorumlarda ons altın ve gümüş bugün ya da yarın yükseliş denemesi yapması lazım, yoksa daha derin bir düşüşü düşüneceğiz demiştik. Ve yine Perşembe Cuma günü arkadaşlar bakın burada iki gün önce yaptığımız yani Cuma günü analizine ait pazartesi salı yükseliş denemesi olabilir demiştik ons altın ons gümüş tarafında. Ve bugün arkadaşlar ons grafiğini açtığımızda bir yükseliş denemesi geldi ve bu yükseliş denemesiyle beraber yükseliş trendine tekrardan girdik mi bunu sizlerle beraber tartışacağız. Sonrasında da gram gümüşün durumunu değerlendireceğiz. Gram gümüşte biliyorsunuz yükseliş trendine girmiştik. Onu da sizlere dün aktarmıştık gram gümüş yukarı diye ve bununla beraber ikisini değerlendirdikten sonra özetimizi yapıp videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle gördüğünüz gibi bugün çok sert bir yükseliş var. Bugün beklediğimiz pazartesi salı günü beklediğimiz yükseliş hareketi bugün gelmiş durumda. Ve ben şunu sizlere söylemek istiyorum. Ne demiştik dün? 25,5 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bakın tam o nokta itibariyle biz 25,5 üzerine çıkılmasıyla beraber yükseliş trendine girdiğimizi söyleyebiliriz. Ve burada da kritik noktaları sizlere yine Twitter sayfamızdan vermiştik. Ve yukarı doğru hareketimiz ben burada tetiklendiğini düşünüyorum. Gram gümüşte de 6.21 üzerinde kaldıkça 6.16'dan başlayan yükseliş trendimiz devam eder demiştik. Biraz sonra da ona değineceğiz arkadaşlar. Ve eğer 25.5'un altında bir kapanış görmezsek gümüş, ons gümüş tarafında da burada yükseliş trendinin başladığını sizlere söyleyebiliriz. Ve bunu da sinyal tablomuzda biliyorsunuz, bakın 2 hafta önce 27.75 dolardan düşüş trendi başlamıştı. 28.3'lerden nereye gelmiştik? 24.8'lere. Çok başarılı bir sinyal oluştuğunu görüyorum ben burada. Tabii ki sinyaller başarılı olabilir ama trendler oluşmadıysa buna yapacak bir şey yok. Ama bugün yine bu son sinyalle beraber çok olumlu bir tarafta yakaladığımızı düşünüyorum ve ben bugün de 25.5'tan yükseliş sinyalinin oluştuğunu sizlere aktarmak istiyorum ve 26 dolarlardayız şu an. Bunu kaydediyoruz arkadaşlar ve analiz sayfasına geri dönelim. XAG, evet, biraz şey bozulmuştu ama sıkıntı yok arkadaşlar. Buldum Allah'tan. Evet, burada arkadaşlar bizim direnç noktalarımıza bakarsak hemen 25.5'ların üzerinde çıkmamız gerekiyordu ve sonraki direncimizin de yine dün de söylediğimiz gibi 26.2 demiştik arkadaşlar. Evet, 26.2'ye doğru gidiyoruz. Sonrasında da eğer bu hareket devam ederse 26.5'lara doğru gitmemiz mümkün gözüküyor. Yani burada 26.2 ve 26.6 arasında bir noktaya ben gitmesini açıkçası beklerim. Burada bir potansiyel görüyorum ve üstten gelen düşen kanalında burada kırıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi kabaca 25.4'lerde yukarı doğru kırılmış trend. İndikatörlerle beraber değerlendirdiğimde kendi analiz sistemimle beraber ben burada yükseliş trendine geçtiğimizi net bir şekilde söyleyebilirim. Ve koşulumuz ne diye sorarsanız arkadaşlar 25.5'ların üzerinde kaldıkça yükseliş trendimizin devam edeceğini sizlere söyleyebilirim. Birazcık daha paylı söyleyebiliriz. Onu da şöyle bir bakalım. Evet, 25.6 dememiz daha doğru olur diye düşünüyorum. Peki dediğimiz gibi 26.2, 26.5 seviyeleri şu an için hedef olarak karşımıza çıkıyor. Peki dediğimiz gibi gram tarafına geçersek gram tarafında nasıl gözüküyor durum? 6.16'dan yükseliş trendine dün girdik demiştik ve 6.21 üzerinde kaldıkça da hedefimiz ne olur arkadaşlar? 6.25, pardon 6.30, 6.35, 6.38, 6.41 demiştik ve 6.41 seviyesini gördüğünüz gibi en yüksek seviyeye bakın burada hedefimize ulaşmış durumdayız. Bundan sonrası durumu sizlerle beraber şimdi değerlendireceğiz. Yine çok güzel bir analiz yaptığımızı ben düşünüyorum tabii ki ama takdir sizlerin arkadaşlar. İndikatörlere baktığımızda burada da yolumuza sanki devam edeceğiz gibi gözüküyor. Peki koşulumuz ne bu yolumuza devam etmek için? Onu da soruyorsanız onu da birazdan cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle Fibonacci destek noktalarına bakarsak burada Evet, 6.25, 6.31 desteklerimiz var. Ben şöyle yorumluyorum arkadaşlar. 6.25 üzerinde kaldıkça biz bu yükseliş hareketine devam ederiz. Ve sonrasında da hedefimiz ne olur diye sorarsanız ona da bir bakalım. Evet, 6.46 ve sonrasında da 6.51 noktaları karşımıza çıkıyor yeni hedef olarak. Evet, hemen arkadaşlar uzatmadan burada özetimizi yapalım. Siyah boyayalım öncelikle. Ons gümüşte yükseliş trendine 25.5'ten girdik. 25.6 üzerinde kaldıkça yükseliş trendine devam. Destek burada arkadaşlar 25.5, 25 dolar ve 24.8 uzak tarafta ama yine de yazalım. Direnç noktasında 26.2, 26.5 ve 27 doları da yazabiliriz arkadaşlar. Ve sonrasında gram gümüşe geçersek gram gümüşte yükseliş trendi 6.25 üzerinde kaldıkça devam eder. Bakın tek cümle arkadaşlar, başka bir şey söylemeye gerek yok. Destek şu an 6.37'lerde olduğumuza göre 6.30, 6.25, 6.21 desteklerini yazabiliriz. Direnç noktasında 6.41, 6.46 ve 6.51 bölgelerini yazabiliriz diye düşünüyorum. Evet, çok net bir şekilde sizin anlayabileceğiniz şekilde ben anlattığımı düşünüyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve ayrıca teknik analiz ben öğrenmek istiyorum, grafikleri okuyarak ben de kendi analizlerimi yapmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa teknik analiz eğitimimiz konusunda sol alttaki mail adresine mail atarsanız sizlere detaylı bilgi verilecektir arkadaşlar. Birkaç gün boyunca arkadaşlar teknik analiz yapma konusunda eksik kalabiliriz. Çünkü ailemden bir ameliyat geçirecek birisi. O yüzden bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.